Adamlar kurulmuş biliyor musun Memo? Tam döndüm bak.
on dakika boyunca şafak esprisi yapacağım abi videoda.
Ya.
Lütfen.
Ne?
Nasıl oldu bu?
Ne? Biz olsak hepimiz ölmüştük abi.
Biz olsak yani ölmemişsen bile ilerideki taşa çarpıp patlayıp ölmüştün.
Bir şey var mı abi oyunda gerçekten?
Eyvallah.
Bu okunmuş araba abi.
Okunmuş araba değil de o anki Enes Batur.
Şanssızlığı.
O anki
Bir dakika bir dakika bu kim?
Bu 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 ya şu pozisyondakini tanımıyorum da. Hepinize
Bayağı havli bir yayıncıya benziyor.
Ha, havli havli. Ee, şey diyeceğim. O sahne şey olabilir ya. Bir pink farkı olabilir yani, bilmiyorum.
Bu şanssızlığı.
Değişik.
Oy bu arada.
Aa indi Mehmet abi.
Aa Memo iniyordu adam ya. Kanka.
Abi yetişir ama ya. Bomba yetişir şu an. Ersin
Şu an yetişir net.
Abi fişekli bu ya Ersin abi.
Vur kardeşim. Vur kardeşim. Vur, ekran boş kalmasın. Vur hadi şuraya. Allah.
Allah sana attı abi. <laughs> Seni vuruyor.
Vay be kristal.
Üç tane aldım.
Ne güzel uçuyorduk, nöflediler ya.
Gene uçu, uçulmuyor mu gene?
Aldım, üç tane aldım.
Hayır ya.
Allah.
Oha.
Oha. Aa, o da uçurdu. Ölecek bu arada galiba. Aa, tam zıpla tam zıpladığına denk gelmiş demek ki.
Evet.
Tam zıpladı ya da o şey, aa biz onu hiç denemedik lan. Zıplamadan bir yerde atlamayı.
Yok şöyle. Eğer kristali şey yapmadıysan, kullanmadıysan canın gidiyor. Kullanırsan gitmiyor.
Ee, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ulan yoksa ben o kristali şimdi Sanhok'a girip çekersem, yani içersem, canımı minicik bırakırsam, Everest Dağı var ya Sanhok'ta, oradan atlarsam ölmeyecek miyim?
Evet.
Onlar neyi? Onlar neyi nöfledi?
Aynen abi.
Onlar neyi nöfledi? Zıplama ve hızı.
E yere düştüğündeki canın gidecek diye bir olay nöflemedi.
Evet ama hangi yüksekliğe bağlı olduğunu bilmiyoruz.
Oğlum adam gökyüzünden düştü hasar yemeden.
Evet ama orada nöflü değildi, o var.
Aranızda bana bunu deneyip çete yazabilecek var mı? Benim şimdi boş yere K D düşmesin arkadaşlar. Tabii sizinki de düşmesin ama yayın yapmam gerekiyor şu an, biliyorsunuz. Böyle bir takım.
Abi görmedin mi?
Bayağı attı.
Orada adamlarla uğraşıyorum, bana sıkıyorsun ya.
Hayır daha var ya, az değil abi.
Bu üç
Adam şimdi ölüm kamerasını izleyecek kanka.
Ah be.
<laughs> Bir bakayım lan nasılmış.
Canı sıkkın.
Yola.
Canı yok bir.
Ama
Ya önümde duracak ya.
Vallahi.
Hayır hayır.
Lastikler patladı.
Ne olmuş lan ona?
Lastikleri patlatma koymuşlar yere.
Var var içeride. Kaçmış arkaya.
Ses geliyor değil mi güzel?
Aa orada. Oğlum adam orada.
Adamın çaresizliğine baksana ya.